Çıkabilir.
Şuraya atacaksın ama çıkmıyor.
Dur bak ona bir de
Dur, ben şeye gideceğim. Koru Park'a gideceğim, burada Nettek'te var.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Abiler akşamki mezat var ya, aman Allah'ım. Tansiyon düşürenlerden olacak. Hayatınızda görmediğiniz Nürnberg postalar çıkacak. Gaga ve göz kenarlarına dikkat. Hay maşallah be. Amerikan şovlara bakın. Hay maşallah. Endülüs postalar da çıkacak. Renklere bak. Afrikanların iyisi. Güzeli, orijinali. Abiler bunlar sadece birazı. Akşam canlı da açtım. Valla 600-700 tane kuş var ha. Yapabildiğimiz kadar, çıkartabildiğimiz kadar çıkartacağız. Akşam elimizden geldiği kadar hızlı başlayacağız abiler. Akşam kimseye söz vermeyin. İftardan sonra hemen başlıyoruz abi. Abiler akşama da longlar da çok iyi long çıkacak. Haberiniz olsun. Yaratık soyundan. Çok iyi long çıkacak abi akşam. Canlı yayını takip edin abi. Ya maşallah kelle melle.